Seneca'nın ahlak mektupları kaldığı yerden devam ediyor. Sonuna kadar dinlemenizi kesinlikle tavsiye ettiğim bir mektup bu. Çünkü hayvanlardan, hayvanların yaşayış biçiminden ve hayatta kalma güdüsünden bahsediyor. Ve sonra son bir cümlede bunu insanlığa bağlıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Okumaya geçiyorum. İyi dinlemeler ve iyi seyirler dilerim efendim. İnsanın yapısı, yönetici olan ruhun herhangi bir biçimde bedene karşı olan tutumundan oluşur. Bu düşünce böylesine karışık, ince, sizin için bile zor anlaşılabilen bir şeyken bunu küçücük bir bebek nasıl anlar? Togalı kişilerin büyük bir bölümü bu tarifi karanlık bulduklarına göre bütün hayvanların birer diyalektikçi olarak doğmaları gerekir. Ben hayvanların yapıyı anlamadıklarını ama tarifini anladıklarını söyleseydim bana karşı çıkman yerinde olurdu. Doğanın istediği kolayca anlaşılır ancak anlatılması zordur. Demin sözünü ettiğim bebek beden yapısının ne demek olduğunu bilmez. Kendi beden yapısını tanır. Canlının ne olduğunu bilmez ama kendisinin canlı olduğunun ayırdındadır. Ayrıca kendi beden yapısını da kabaca anlar. Üstünkörü, karanlıktır bilgisi. Biz de mesela bir ruhumuz olduğunu biliriz. Ama ruh nedir, nerededir, niteliği nedir, nereden çıkmıştır bunu bilemeyiz. Biz nasıl doğasını, yerini bilmesek de ruhumuz üstüne bir duyguya ulaştıksa, her hayvanda kendi yapısı üstüne öyle bir duyguya ulaşmıştır. Onların bunu hissetmeleri zorunludur. Çünkü bu duygu yoluyla başka şeyleri de hissetmektedirler. Buyruğuna uydukları, yöneltildikleri şeyi hissetmeleri zorunludur. İçimizden atılımlarını harekete geçiren bir şeyin var olduğunu anlamayacak kimse yoktur. Bu nedir diye sormaz, içinden bir itkinin geldiğini bilir. Nedir bu, nereden gelir bilmez. Böylece bebeklerde de, hayvanlarda da kendilerinin ana bölümleri üstüne bulanık, belli belirsiz bir duygu vardır. O birisi devam eder. Diyorsunuz ki her hayvan önce kendi yapısıyla uyum sağlar. İnsanın yapısı ise akılcıdır. Bu yüzden insan kendi kendisiyle hayvanca değil, akıllıca yakınlık kurar. Çünkü bir insan insan olan yanıyla kendisi için değerlidir. O halde bir bebek henüz akıllı değilken nasıl olup da kendisinin akılcı yapısıyla bağdaşabilir? Her yaşın kendine özgü bir yapısı vardır. Bebeğinki başkadır, çocuğunki başka, ihtiyarınki başkadır.
Herkes içinde bulunduğu yapıya uyar. Bebeğin dişleri yoktur. Bu yapısına uyum sağlar. Dişleri çıkar, bu yapıyla bağdaşır. Çünkü bir buğdaya, bir taneye dönüşecek olan sapın tazeyken başka bir yapısı vardır. Saban izini zor aşar boyu. Güçlendiği zaman henüz narinken başka yükünü taşımak için dikilirken başka yapısı, sararıp da harmanı gözlerken başağı sertleştiği zaman başka bir yapısı vardır. Hangi yapıya varmış olursa olsun onu korur, onunla bağdaşır. Bebeklik, çocukluk, delikanlılık, ihtiyarlılık yaşları birbirinden farklıdır. Bununla birlikte ben bebekken, çocukken, delikanlıyken neysem şimdi de oyum. Her yaşın yapıları ayrı olsa da kendi yapısına uyum sağlaması değişmez, aynı kalır. Doğa bana ne bir bebeği, ne bir çocuğu, ne bir delikanlıyı, ne de bir ihtiyarı emanet eder. Doğa kendimi emanet eder bana. Bu yüzden bebek bir gençte gelişecek olan yapıyla değil, bir bebeğe yarayan kendi yapısıyla uyum sağlar. Geçeceği daha büyük bir hal kalmazsa içine doğduğu durum bile doğayla bağdaşmaz. Önce hayvan kendi kendisiyle uyum sağlar. Başka her şeyin ilgili olabileceği, her şeyin indirgenebileceği bir şey olmalı. Zevki arıyorum. Kimin için? Kendim için. O halde kendimle ilgileniyorum. Acıdan kaçıyorum. Kimin için? Kendim için. O halde kendimle ilgileniyorum. Her şeyi kendi faydam için yapıyorsam kendime duyduğum ilgi en önde geliyor demektir benim için. Bu ilgi bütün hayvanlarda mevcuttur. Aşılanmış değildir. Onlara doğuştan gelirler. Doğa evlatlarını yaratır. Başından atmaz. En güvenli vasi en yakında olduğu için de herkes kendine emanet edilmiştir. Bu yüzden bundan önceki mektuplarımda da söylediğim gibi çok genç hayvanlar ana rahminden ya da yumurtadan yeni çıkmış hayvanlar bile kendilerine düşman olanı hemen bilirler. Öldürücü olandan kaçarlar. Uçmakta olan kuşların gölgeleri bile hayvanları kaparak yaşayanların avlarını korku içinde bırakır. Hiçbir hayvan ölüm korkusunu tanımadan hayata atılmaz. Peki, hayvan bir şeyin koruyucu ya da öldürücü olduğunu nasıl anlayabilir? Önce sorulan soru şu. Hayvanın bunu nasıl anladığı değil, bunu anlayıp anlamadığı. Onlarda bu anlayışın olduğu şuradan meydana çıkar. Anlamış olsalardı da zaten daha fazla bir şey yapamayacaklardı. Neden tavuk tavustan, kazdan kaçmaz da hiç tanımadığı halde o kadar küçük atmacadan kaçar acaba? Neden civcivler kediden korkarlar da köpekten korkmazlar?
Apaçıktır ki onlarda deneyim olmadan birikmiş bir bilinç vardır. Zararlıya karşı daha deneme fırsatı çıkmadan bile kaçınırlar zararlıdan. Yine de bunun rastlantıyla olup bittiğini sanma sakın. Korkmaları gerekenden başka şeyden korkmaz onlar. Kendini korkma duygusu o dikkat akıllarından çıkmaz hiç. Tehlikeden kaçarken de davranışları hep aynıdır. Ayrıca yaşadıkça daha korkak olmazlar. Buradan da çıkan sonuç şu: onları bu hale getiren deneyim değil, kendi selametleri için duydukları doğal itidir. Deneyimin öğretimi uzun sürer, çeşit çeşittir. Doğaldan gelen iti ise hem herkes için eşittir hem de bir anda olup biter. Ama her doğan hayvan tehlikeyi anlamaya nasıl yönlendirilir diye ısrar ediyorsan anlatırım. Hayvan kendinin etten oluştuğunu hisseder. Bu yüzden etin neyle kesilebildiğini, yanabildiğini veya ezilebildiğini de hisseder. Kendisine zarar verebilecek silahlarla donanmış olanları da hisseder. Bunların türüne düşman kesilir. Anlattığım bu iki şey birbirine bağlıdır. Doğada her şey kendi selametiyle bağdaşıp kendine yararlı olacakları arar. Zarar vereceklerden kaçar. Faydalıya karşı olan atılımlar, karşıtından kaçınmalar doğal şeylerdir. Bu işi yapmayı düşünen hiçbir düşünce araya girmeden, hiçbir karar alınmadan doğa ne önerirse o yapılır. Arıların kovanlarını ne kadar ustalıkla, titizlikle yaptıklarını görmez misin? Nasıl bir iş bölümü ve her bakımdan nasıl bir ahenk içinde çalıştıklarını bilmez misin? Şu örümcek ağlarını hiçbir ölümlünün öykünemeyeceği kadar ustalıkla nasıl da örüyor. Binlerce küçük hayvanın tuzağa düşürülüp yapışıp kalması için gerilen bu ağlar ne büyük emeklere mal olur. Örümcek iplerini düzenli germeyi bilir. Kimini dümdüz çatı destekleri gibi çeker, kimini fırdolayı önce kısa sonra uzak aralarla dolandırır. Böyle bir sanat öğrenilmez. Doğadan gelir. Bu yüzden hiçbir hayvan ötekinden daha bilgin değildir. Örümceklerin örgüsü hep birbirine eşittir. Peteğin her gözü aynı büyüklüktedir. Sanatın verdiğinde ise belirsiz, eşit olmayan bir yan vardır hep. Doğanın dağıttığı ise hep eşittir. Doğa her şeyden önce kendini korumayı ve bu işin ustalığını sağlar. Hayvanların hem öğrenmeleri hem de yaşamaya başlamaları işte bu yüzden aynı zamana rastlar. Hayvanların yaşamlarını sürdürmeye yarayan yetenekle doğmalarına şaşmamalı. Bu yetenek olmadan doğmaları boşuna olurdu. Varlıklarını sürdürmek için doğanın onların içine yerleştirdiği ilk araç kendileriyle uyum sağlama ve kendi varlıklarını sevmedir. Eğer yaşam istemeselerdi sağ kalmazlardı. Aslında bu bile yeterli değildir ama bu olmadan da bu kadarı olmazdı. Hem işlerinden bir tanesinin bile kendini ucuza kaptırdığına, canına ilgisiz kaldığına rastlamış değiliz.
Somut akıldan yoksun, başka her konuda uyuşuk olan bu hayvanlarda bile yaşam becerisi vardır. Başkalarına hiç yararlı olmayanlar, görüyorsun, kendilerine yararlı olmaktan hiç geri kalıyorlar mı?